Ya çok demek ki arkadaş bir Çobanoğlu'm bir şey dedi ya. Kimle görüşelim dedin?
Başkan İsa ile görüştüm.
Başkan İsa. Şimdi Ulubey Belediye Başkanı'ndan başlıyor. Buranın sorumlusu o mu?
Yani.
Buranın sorumlusu o. Güzel. Şöyle aşağı doğru bir alabiliyor musun? Ben de aldım. Ben de aldım. Az geri. Ulubey Güvenyurt Mahallesi'nde e, dere yatağının hemen içerisinde bir taş ocağı. Bu Mesudiye Dere yolunun da hemen dibi. Şuradan bakalım şöyle. Hemen yolun altından malzeme alacak şekilde. Buranın ruhsatının olmadığına dair e, bir bilgi geldi. Biz de yerinde incelemeye geldik. Burada çalışan şoförler ve kamyonlar var. Bunlar e, işbaşı çalışıyorlar. Yani e, bir görev kağıtları falan da yok sorduğumuzda. Ancak belediyelerin kamyonlarının üzerinde belediye Büyükşehir Belediyesi'nin logosu var. O yapıştırılmış. Bir özel firmanın buradan taş çıkarttığı söyleniyor. Dere yatağını da e, bozmuşlar. Buranın ruhsatının olmadığı bilgisi var. E, buradaki vatandaşlara sorduğumuz zaman biz burada kiminle görüşeceğiz? Burada bir yetkili yok. E, bir şantiye yetkilisi de yok. Şantiye yetkilisinin Ulubey Belediye Başkanı İsa Türkcan olduğu söyleniyor. E, biz tabii Ulubey'de bunun gibi birçok alan biliyoruz. Hatta valiliğin ve bakanlığın yazılarını dikkate almayan, kaymakama kafa tutan bir Ulubey Belediye Başkanı var. Ordu valisi de onu görevden alacağına Korgan'daki Atatürkçü kaymakamı görevden alıyor. Sayın Vali de Cumhuriyet Savcılarını da Ulubey'deki bu kepazeliklere dur demeye davet ediyorum. Bakın burada kamu arazisinden, hatta yolun altından bir taş çıkarılıyor. Ruhsatı olmadığı söyleniyor. Ve bu ruhsatsız yapılması şu demektir. Hem burada bir çevreyle ilgili bir katliam olduğunda kontrolsüz bir şekilde yapılıyor demektir. İkincisi de ruhsatsız bir alandan çıkarılan taşın karşılığında meblağın finansmanının da kayıtlara girmemesi birilerinin cebine direkt gitmesi anlamına gelir. Her iki konuda da muhakkak Cumhuriyet Savcılarını ve yetkili yerel makamları Ordu Valiliğine göreve davet ediyor. Coşkun Başkanım da söylesin.